Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir triliçe tarifi yapacağım. Dün zaten Instagram adresimde de bir anket yapmıştım. Çoğunluk bayağı kişi triliçe deyince dedim bir triliçe tarifi yapayım. Evet, aynı gün çekiyorum. <laughs> Bugün de yayınlayacağım. İlk önce yumurtalarımızı kırmakla başlayalım. 5 adet yumurta kullanacağım. Bu benim ölçüye göre. Evet, <laughs> kaldığımız yerden devam edebiliriz. 5 adet yumurtayı kırdım şimdi. Yani dediğim gibi kare ölçüsüne göre yapıyorum. Biraz hızlı yapacağım çünkü bugün çok geç kaldım. Evet. Şimdi yarım su bardağı değil mi? Evet, yarım su bardağı şeker kullandım. Şekeri çok az tutuyorum çünkü normalde tarifinde arkadaşlar 1 su bardağı. 1 su bardağı dedim, biraz şekeri bana göre fazla geldi. Fazla dedim şeker tüketmeyenler için. Hani herkes için ideal bir şey yapmaya çalışıyorum. Evet, o yüzden şimdi arkadaşlar bunları bir 5 dakika kadar köpürene kadar çırpacağım. Ondan sonra tekrar un, yağ, kabartma tozu falan ekleyeceğim. Yavaş, ilk önce yavaştan başlıyoruz. Beynim gitti. <laughs> Evet, şeyimi de yapmıyorum çünkü gördüğünüz üzere arkadaşlar bir de yaptık. O mikserimi kullanmadım, bunu kullandım. Evet, şimdi arkadaşlar 5 yumurta güzel, 5 yumurta ve bir yarım su bardağı şeker güzelce çırptık bir 5 dakika kadar. Yani şekeri eritene kadar aslında. Şimdi sıvı yağ ekleyeceğim ama sıvı yağın birazını buraya ekleyeceğim. Dibin için ben yağlı kağıt kullanmayacağım. Aslında aynı şey geliyor. Evet. Ölçü olarak bir sıvı yağ kullanacağım. Ya koyuyorum. Gene başladım konuşamamaya. Evet. Ondan sonra şimdi biraz da su koyacağım arkadaşlar. Ilık su. Biraz dediğim ne kadar yani, ben bunu tartıyla ölçtüğümde 50 milim oluyor. Evet. Bunlar da bir hemen 10 saniye harmanlansın. Evet, bu da bitti. Şimdi unumu ekledim. Ben unu zaten bardağa eleyip koydum. Mutlaka eliyoruz. Bir su bardağı koydum şimdi. Gerekirse tekrar koyacağım. Ve kabartma tozu. Şeker vanilin koymayacağım. Zaten çünkü şekerli şerbet yapacağız. Su, süt. Ona da o yüzden şekeri fazla olmasın diye koymayacağım bu sefer. Ama istiyorsanız koyabilirsiniz. Bir paket vanilin. Çok şekerli olmasın diye Evet. Çok yapmıyorum ki havası kaçmasın. Bakın zaten kendine geldi, direkt toparladı. Bunu böyle yapıyorum. Şimdi buraya alıyorum. Evet, bu kısmı spatula ile, çünkü kenarlarına bakın arkadaşlar gelmiyor. Daha derin bir şeyde de yapabilirsin ama bu bence gayet ideal kalıp olarak. Evet. Bakın kıvamı böyle olacak. Triliçeyi çok severim. Sevmeyen var mı? <laughs> Şimdi kalıbımızı da arkadaşlar yağladık. Yağlı kağıt sürmüyorum çünkü bir daha çıkar şey yap gerek yok. Çünkü zaten şerbet yapacağımız için hep bunda kalacak. <laughs> Evet. Şimdi bunu güzelce dökeceğim. Bu arada fırında açmışım arkadaşlar. 170 derecede. Önceden bayağı çekime başlamadan önce açtım. Hala ısınıyor. Ben fansız pişiriyorum çünkü bu benim fırınım fanlı yakıyor. Yani yemekleri bile fansız pişiriyorum. Evet, son kez bir daha harmanlayıp alttan üstten havasını gidermeyeceğiz. Şimdi bunu döküyorum. Hep oturarak <laughs> yapıyorum çünkü çekim şeyi kadraja girmek için. Bu zaten iki katına çıkacak. Ben evet. Bunu hemen fırına atınca arkadaşlar karamel ve krem şanti ve ondan sonra bir de hemen şerbetini hazırlayacağız. Tekrar şöyle alttan vuruyorum. Sonra tekrar size görüşeceğiz arkadaşlar. Bye bye. Evet, ben geldim. Şimdi sütü zaten ocağa koydum. 3 su bardağı süt, bir de 2 yemek kaşığı şeker. Şimdi bir de 50 milim kadar da krema, onlar şimdi kaynıyor. Zaten göreceksiniz. Şimdi bir pakette krem şanti, oh şimdi yağmur başladı. Bir paket krem şanti ve yarım su bardağı sütle de şimdi bunu güzel çırpacağım. Kekimiz pişirene kadar kekimiz de pişiyor şu an. Evet. Şimdi tekrar başlıyoruz. Yaklaşık bir 5 dakika kadar çırpacağız çünkü bayağı köpürsün diye. Böyle düşmeyecek arkadaşlar. Ay çok kötü şimşek çaktı, gördün mü? Parladım resmen. Evet, bu da hazır şimdi. Son buluşmada tekrar görüşeceğiz. Çok ayrıntılı zaten, yani çok ayrıntılı dedim. Sıkıcı yerleri size çok göstermek istemiyorum. O yüzden şimdi krem şantimizi yaptık. Sütümüz kaynıyor. Kekimiz pişiyor. Yani hepsi birleşecek şeyde tekrar görüşeceğiz. Bye bye.
Evet arkadaşlar, şimdi zaten karamelin yapılışını izlediniz. Ondan sonra krem şanti yaptık. Sütümüz hazırdı zaten. Ve kekimiz de pişti, yaklaşık bir saat kadar da dinleniyor. Şimdi çatalımızla arkadaşlar kekimizi şöyle yapıyoruz ki sütü içine çeksin. Hızlı hızlı yapayım. <laughs> Evet, bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi süt karışımını dökeceğim. Gerçekten bu arada söylemekten şey yapamayacağım. Kek muhteşem kokuyor. Evet, çok şey yapmadım. Şimdi arkadaşlar bu sütü dökeceğim. Böyle direkt döküyorum. Şu kuru yerlerine. Evet, bunun şimdi çekmesini bekliyorum. Ondan sonra tekrar bir yarısını koyacağım. Evet, güzelce çeksin. Yani maksat zaten kuru kalmaması. Çok sulu olabilir, hiç sıkıntı değil. Evet, şimdi sütümüzü döktük. Şimdi bunun çekmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra krem şantimizi koyacağız. Krem şantimiz de bu arada bayağı bakın dondu. Çünkü dolapta bekletiyordum. Bakın bayağı, bayağı da katı. Tam ideal oldu bu arada. Evet. Böyle karıştırdım. Karamelimiz zaten muhteşemdi. Evet. Çekti arkadaşlar. Şimdi krem şantimi dökeceğim. Direkt ortadan dökeceğim. Yayılsın. Evet arkadaşlar, trileçemizi güzel yaptık. Karamelini döktüm. Bir iki saat dolapta dinlendirdim. Şimdi çıkardım. Üzerine güzel şeritler halinde de geçtim. Yemeden önce en az bir 4 saat dinlendirirseniz daha iyi olur. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.